Büşra Ay, Mona Mois markasının kurucusuyum. Yoğun çalışma temposunda olan kadınların daha rahat ve şık görünmeleri için tasarımlar yapıyorum. Böylelikle kadınların daha zarif ve konforlu hissetmelerini sağlıyorum. Ama başlamaya hayallerime tutunarak karar verdim. Yani şöyle uzun zamandır kafamda planladığım bir projeydi bu. Hani üniversite yıllarımdan beri. Yani daha böyle kendimi geliştireyim, daha iyi olayım ve daha iyi sunayım açısından bir fikrim vardı ama bunu nasıl yapacağımı, nasıl oturtacağımı vesaire tam kestiremiyordum açıkçası. Esra Hanım'ı sosyal ağlardan takip ediyordum. Ve bu videolarından olsun, yazılarından olsun çok aşırı ilgimi çekiyordu. Öyle olunca hani dedim ki bir iletişime geçsem bu süre zarfında neler keşfedebileceğimi düşündüm. Tabii ki bir ön görüşme planladığı için bu görüşmede size detaylı bir şekilde iki programını da sunuyor. Hangisinin size kendinize hitap ettiğini zaten ifade edince tercihinizi yapıyorsunuz. Benim endişelerim vardı. Sonuçta hani sadece takip ettiğim, videolarını izlediğim ve yazılarını okuduğum biriydi. Nasıl referans alabileceğimi vesaire bilmiyordum. Fakat bu ön görüşmeden sonra ifade ettiği şeyler, verdiği bilgiler gerçekten ön görüşmede bile çok ciddi güzel bilgiler verdi. Bunlardan hani dedim ki daha fazlası ne olabilir? Bu açıdan bir başladık. İlk etapta zaten ilk görüşmemde tamamen endişelerim üzerine yoğunlaştık. Bunları aşmış olduk. Daha sonrasında da programa başladık. Her görüşme esnasında ön bilgi ediniyordum ya da bir sonraki görüşme hakkında bir bilgi ediniyordum. Sürekli bir şey sirkülasyonu var. Hani yeni bir şey öğreniyorum. Sürekli bir yeni bir şey öğreniyorum'a geçiyorsunuz ve bu ciddi manada insanı etkiliyor hani olumlu yönde. Hani her program bitiminde bir sonraki aşamada nasıl gelişeceğim oluyorsunuz. İlk etapta başladığımdaki Büşra ile sonraki Büşra'yı kıyasladığım zaman hani bu program sürecinde de çok fazla değişiyor. Yani ilk eğitimde bir sonraki eğitime geçiş esnasında size belli bir ödev diyeyim, ödevler veriyor Esra Hanım ve bu <laughs> yaptığınız şeyler karşısında daha farklı bir kişilik önünüze koymuş oluyorsunuz ve sürekli sizi onunla karşılaştırıyor. Yani sizi geçmişinizle karşılaştırıyor, önünüzdekiyle karşılaştırıyor, yapacağınız işle karşılaştırıyor. Ve bu süreçte ciddi manada insan olarak da çok farklı şeyler hissettim. İşimle alakalı da çok farklı şeyler hissettim. Cevap almam gereken çok fazla şey vardı. İş hayatında gördüğüm, daha önceki kurumsal hayatlarımda gördüğüm şeylerden kaynaklı korkularım vardı. Yani bunu şu şekilde ifade edebilirim.
Hani derler ya zor bu, hani yapamazsın vesaire gibisinden. Aslında zor değil. Hiç zor olmadığını ben bu programda öğrendim. Bir şeyi zor da kalmadan yapamıyorum. Yani o şeyin gerçekten beni zorlaması ve sıkıştırması gerekiyor. Bu aslında çok kötü bir şey. Bunu da öğrenmiş oldum. Bunu da inanç egzersiziyle yendim. Şöyle bir planım, programım olması gerektiğini ve buna karşılık ilerlerken aslında ne kadar işlerin düzgün ve rayında gittiğini görüyorsunuz. Hep bir alternatifiniz, hep bir B planınız olması gerekiyor. Bunlar çok güzel şeyler. Bu program dahilinde bana hem hani manevi olarak içsel kişisel dünyama bir katkı sağlamış oldu. Hem de iş dünyama bir katkı sağlamış oldu. Esra Hanım, sizi gerçekten öğrenmeniz, bilgi edinmeniz ve kendinizi kişisel anlamda da iş dünyasında da müthiş derecede değiştirmeniz için çok güzel zorluyor. Yani iyi açıdan düşünüyorum <laughs> ben bunu. İş dünyasında bir ticaret hayatına atılıyorum sonuçta. Hani bunda rekabet ortamını biliyorsun, bunu araştırman gerektiğini, pazar yerini, hani gelir gider vesaire durumlarını, hani her şeyi biliyorsunuz aslında genel olarak ticareti daha önce görmüş bir insan olarak ben de çok iyi bildiğimi sanıyordum diyeyim. Şöyle bunu daha ayrıntılı keşfetmemi sağladı. Ve şu anda hani önceki Büşra ile şu anki Büşra'yı ticari anlamda kıyaslıyorum. Daha stratejik ilerlemeye şey oldu yani. Daha stratejik ilerlememe vesile oldu açıkçası. Hani daha ayrıntılı bildiğim şeyleri gündeme daha rahat bir şekilde dökebiliyorum. Programın online olması ile ilgili hiçbir dezavantajım olmadı. Ama hani olsaydı da yüz yüze olsaydı daha avantajlı olur muydu? Olurdu. Bunun yerine Esra Hanım yine de çok güzel doldurdu. Hani bize bir ortam sağladı açıkçası ve bu bulunduğumuz ortam bize aslında onun da var olduğunu, o online geçirdiğimiz eğitimi yüz yüze kıyas peşine olmasını gösterdi ve bu açıdan çok da bir dezavantajı yok açıkçası. Sürekli bir ilgi halinde. Aynı şekilde online yüz yüze görüşme gibi yapıyordu. Yani hani sanki yanınızdaymış gibi hissettirdiği için öyle bir kaygım hiç olmadı yani. Hani program sonrasında hemen bunu 10 üzerinden hani sorsaydınız bunu 10 üzerinden 5 gibi değerlendirebilirdim ama şu anda hani geçen programlar, eğitimdeki durumlar, bunların hepsini detaylı olarak barındırınca içinizde ve bunu yaşatmaya çalışınca şu anda bunu 10 üzerinden 10 gibi değerlendirebilirim. Hani daha iyiye gidiyorum. Hani bu 10 <laughs> üzerinden ne kadar daha yükselebilir bilmiyorum ama kendimi ciddi manada çok ileride görüyorum şu an her açıdan. İyi ki almışım dediğimi istifa ettiğim zaman anladım. Çünkü bu bende şeyi verdi. Yapabilirsin kızım. Gerçekten içimde öyle bir duygu uyandırdı bende. Hani zaten hani böyle bir planım evet vardı ama cesaretim yoktu. Bu program sonrasında daha cesur olabilmeyi verdi.
Sürekli Esra'nın yine söylediği bir şey. Programdan sonra gerçekten bir iş kurmayacaksınız. Yani bunu bir sene sonrasını öteleyecekseniz şu anda almayın. Ne zaman ki buna karar verdiniz o zaman alın derdi. Bu programı gerçekten işini aşkla yapan, işini seven, bundan hiçbir zaman vazgeçmeyecek, daha iyiyi sunabilmeyi hedefleyen insanlara öneriyorum.